Arkadaşlar, Tablet Minecraft kanalımıza bir hoş geldiniz. Ben Emre. Şimdi Minecraft'ta nasıl değişik yerler yapılır onu göstereceğiz. Başlıyoruz.
Yani Emre göstereceğin şey çok kişi biliyordur.
Ya bir de ben varım. Yiğit var, bir de Nehir var.
Ne bir şey demiyor zaten.
Evet.
Yani Emre bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Aa, T T O.
Ee, ya, ya ne yazarsın zaten herhalde. Emre yaptığı şey zaten çoğunuz biliyorsunuzdur.
Şimdi size nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Şimdi buraya yeni bir isim yazalım. Mesela ne yazalım? Ee, girsene. Mesela ne yazalım? Ee, şu Tablet Minecraft yazalım. Ta ay ver ver da, da ay tab tablet ay ye tablet
Ne?
Minecraft. Tamam da ne? Şimdi bunu survival almayacağım. Ee, şimdi hayır, düz yapalım. Buraya. Şimdi iki bir bir iki sekiz nokta altmış nokta seksen sekiz yazıyoruz.
Bu arada illa bunlara gerek yok ya. Siz, e, siz seed yazmasanız da olur.
Done ve her yer düz bir şekil alıyor arkadaşlar.
Siz seed yazmasanız da olur.
Evet arkadaşlar, istediğiniz bir kanala girebilirsiniz ve burayı ben
Emre ne yazdı oğlum? Bunu yapman nedeni şimdi buraya siz bir kent kuracaksınız diyelim. Bunu yapabilirsiniz. Emre patlayıcı yapacak zaten. Ben bir kere buraya böyle gidiyorum sonrasında da e, böyle bir şey yapıyorum, böyle yoruluyor her yer.
söylediğim için teşekkür ederim.
Dümdüz alanda yapıyorum. Bunda ya bağlı T N T, bir redstone torch falan koy.
Ben de benimki şey on üç nokta bir değil.
Senin son videon da bir ay önceydi, ölmüşsün maşallah. Bu arada ben de bu arada Emre'nin tablet Minecraft'ın da e, M C P Master serisine başlayacağım. E, izin veriyor musun Emre? Verir misin?
Bir yandan evet, bir yandan hayır. Oh.
Arkadaşlar siz yazarsanız e, çok mutlu olurum. E, ve M C P Master çok güzel bir uygulama. E, siz de yük, e, yüklerseniz çok memnun olurum. Ben zaten orada biraz açıklarım. Belki bilmeyen arkadaşlar için. E, ciddi anlamda süper bir uygulama. Bayağı da kullanıyorum. Map falan yükledim. E, şu an çok spoiler vermeyeceğim. Yani bir şey söylemeyeceğim.
Arkadaşlar patlatalım.
M C P Master Survival'ını çekeceğim.
Gidelim din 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 din.
Öyle böyle survival değil.
Ay yok. Oha! Her yer patlıyor. Oha.
Yalnız bu da kim yetişir? Sorabilir miyim? Hani speed aslında speed iki bile.
Oh.
Bunda olay nedense böyle.
Ding.
Abi yüksel yüksel.
Her şey.
Ölme yok.
Biliyorsun.
Bu arada bu katman kayası da hiç kırılmıyor. Siz ömrünüzü verseniz hala kırılmaz.
E tamam bir videonun
Bu arada Minecraft'ta sonu yok diyorlar da var.
evet şey e
Ee, on yıldan fazla sürede gidiliyor diyorlar. on altı yıl mıdır daha fazla mıdır o, o kadar bilmiyorum da. on yıldan fazla süreymiş. Allah çocuk tahtayla kapıyor. Gelen ne der acaba?
tamam. Arkadaşlar e, buraya ne yapalım siz söylersiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.